Videoyu bitirdi.
Evet, evet arkadaşlar, geçen videoda internetim gittiği için bırakmak zorunda kaldığım videonun devamı.
Ben de.
Büyük ihtimal bu videoyu da aynı gün, hatta aynı saatlerde falan atarım oynuyorum. Bu büyük ihtimal part 2.5, 3 de değil, 2.5.
Herkese merhaba.
2.5. Parça hoş geldin.
Oh, did I smell tuna?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Üçüncü mü olduk, ikinci mi?
Ben Ogi. Ve arkadaşlar bu part 2, yani genelde part yapmayı hiç düşünmüyordum ama part 2'ye muhtaç kaldık. Neyse, bu part 2'de devam edelim.
Cat's out of the bag.
Hadi devam et.
Hadi.
Benim
Hadi bakalım.
şu anda haberiniz olsun.
Yeren yerentt mi?
Yapabiliriz. Sadece bir kere birinci, bir kere ikinci.
Seçimi bir tutarmıyorum.
Where did that small red dot?
Benim de Spike'ı senin de Max'i.
Üçüncülükten aşağısını yine kabul etmiyorum.
Ben de.
Sen kabul ediyorsun Muhammed, hadi.
You aren't kidding around, are you?
Ben eksiği direkt kabul etmiyorum. Sıfırı da kabul etmiyorum ben.
Yani eksi yememeden keyfimiz var. Bir bizim bir yükümüz var bir de.
Benim...
Bir de şu mencilerin. Onun dışında herkesin ikiden fazla yük.
Neyse.
Artık sadece bizim bir yükümüz var. Ulti dibimden geçti az önce desem.
Now it's personal.
Öldüm, 1200 can.
Friends forever.
Can. Can veriyorum ben sana.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Keşke atlamasaydım ya. Atıcı olarak kaldırsaydım biraz.
Neyse ben geldim.
Beleş büyük buldum. Aha.
Hadi.
2000 canlı Jack'i buldum. Can doldu tam.
Kaç.
Kaçamıyorum.
Kaç.
Kaçamıyorum.
Feline frenzy.
Tamam.
Yürü.
Yürü. Allah.
Allah ekber.
Claws are out.
Aha.
Free.
Aa, aa.
Bye bye. Oğlum biz hala 4 takım var, nasıl?
Olamaz.
Telefonumun şarjı bitti maalesef.
Telefon şarjı bitmiş. Olamaz. Olamaz.
Olamaz.
İnşallah bot gelir ve iyi oynar.
İnşallah. Bir tane şarkıyı söyleyecektim de telifli midir diye düşündüm.
Hadi.
Oğlum aynı takımda iki tane kaza var.
Hadi bot.
Bir tane var. Okey, aldık.
Is this ever fun?
En azından ikinci. En azından ikinci. Bot bile gelmedi bana.
Boşuna.
Arkadaşlar kuzenimizin şarjı bitmiş.
Don't start believing.
Artık onsuz bile.
O zaman çift hesaplaşmadan son maça girelim. Yapabilir miyiz sence?
Bence de. Bence yaparız. Benim için son iki maç.
Benim için son bir maç büyük ihtimalle de iki. Şu an 20 oldu böyle acaba.
Thrilled to be here. Really.
En ıssız yerde başlattık bizim maç.
Arkadaşlar burada yorumlara gelin. Bakalım böyle Roblox Brawl'da veya Brawl Stars'ta bir kasma videoları daha gelsin mi? Onları yorumda paylaşın.
Evet. Benim yorumda da. Benim de.
İkimizin ikimiz de paylaşın.
Bu arada geçen partlarda söyledim. Bu partlarda söyleyeyim. Benim kuzenim Orkun'un da bir kanalı var. O da 1 2 85. Başına et koymazsanız çıkmıyor. Yükünü aldım. Yükünü yerde bırakmadım.
Aynen.
Arkadaşlar yükünü yerde bırakmadım. Esprisini anlamıyor.
You aren't kidding around, are you?
Esprisini bilmiyoruz büyük ihtimal çünkü ilk defa kullanıyorum bu espriyi.
You are stuck with me.
Şey, yükünü yerde bırakma, hani savaşlarda kanımı yerde bırakmayın diyor ya. Onun gibi bir espri bu.
Aynen.
Spear, steel, and ready to serve.
3 takım kalmış. Şu an 3 takım kaldığına göre kaç kupa alıyor?
Şu anda
AFK mı lan?
Back to the internet.
olamaz.
AFK tuzağı
Hayır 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 hayır. İnşallah sizinmiş.
artı 20.
Ay artı 20 tamam daha iyi.
3 kere 3. olsak yeter. Ya da 2 kere ikinci. Öyle bir şey işte.
Aynen.
Hayatımda Nulls Brawl'da ilk defa çift hesaplaşma oynuyorum galiba ben.
Benim için
Ya da ikinci defa falan.
Don't start believing.
yok, daha önceden oynamıştık beraber.
Oh, did I smell
Evet.
Ben de sen.
tuna?
Evet. Arkadaşlar bu arada video dışında oynuyorum.
Back to the internet.
Kaç? Emir al sen kaç.
Kaleci mi?
Evet 2. Artık özgürlük yaptım. Yük alayım derken öldüm.
Hayır hayır. Son 2 saniye eksi 90 ne?
5 milyon.
Kasarız bence. Bunu Mehmet Arif için yapalım.
Bence de. Birinci olunca 125 veriyor herhalde tekrardan.
Evet, ben de sizi izliyorum zaten. Ben de sizi izliyorum zaten şu an.
Bir kere birinci, bir kere de ikinci olsak yeter ya da bir kere şöyle bir şey.
Let's get physical.
Tam hesaplayamıyorum.
Physical.
Aynen. Hadi.
Hadi şu anda şu yükü alabiliriz bence.
3 yükle başladık iyi.
Çünkü kimseler yok daha.
Tamam. Ben buraya saklanayım. En iyisi buraya saklanmayayım.
Tamam ben buradayım.
Buraya saklanayım. En iyisi buraya saklanayım.
Birbirimizin yerinde bekleyebiliriz.
Flounce and bounce.
Tamam. Buraya saklandım. İnşallah kimse beni buraya atlarken görmemiştir.
İlk oraya saklanmamıştı bak. Eğer oraya saklansaydı şu kesin.
Zaten ben adamları gördüm, o yüzden oradan gittim hemen.
Oğlum.
Sesim geliyor mu benim?
Evet.
Ha tamam.
Hadi iki maç birinci olsak.
Oh, did I smell tuna?
Yeter.
Aa, kanka.
Hadi. Bir.
Arkadaşlar bu arada gizli kod vereyim ben bu videoya. Bir videoluk bir şey olsun. Burayı izleyenler yoruma main'ini yazsın. Brawl Stars'ta main'iniz kim?
Aynen.
Eğer Brawl Stars oynamıyorsanız Brawl Stars oynamıyorum yazın. Eğer oynuyorsanız ama main'iniz yoksa her karakteri seviyorsanız her karakteri seviyorum falan yazın. Şifremi koyun.
Aynen.
Belki başka videolarda da veririm.
Ben de kendimi kit sandım ve senin tepene atlayacaktım desem.
Bounce, flounce, and gotta go lick myself.
Hayır. Horoz mu?
Ötüyor evet.
Evet.
Burada.
Ötmek ne demek olduğunu unuttum ben. Bir daha. Arkadaşlar benim kuzenler anneannemin evinde olduğu için horoz sesleri geldi.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Gelecek.
Paws are out. Free, face it.
En son
Claws of love.
Hayır, hayır, hayır. Ben elendim.
Crying cat face.
Yani öldüm.
Oğlum diğer kişi nerede?
What a catastrophe.
Onlar farklı takım mı?
Neyse.
Bir kere birinci olalım yeter. Ya da iki kere ikinci.
İki kere birinci olalım. Ha, belki de üç.
Come on, let's get physical. Physical.
Üçüncü tanesini tekrardan kabul etmiyorum ben. Ben saklandım kaçıyorum hadi Allah.
Ben şu Kenji'yi oyalarım. Yani uzaklaştırırım en azından.
Şurada biri saklanıyor. Artık saklanmıyor.
Cordelius. Cordelius.
You are stuck with me.
Son bir kez vur. Hayır, hayır, hayır.
Is this ever fun?
Aç gözlülük yapmayacaktım.
Hayır.
Oğlum biz bir artı alıyoruz, bir eksi alıyoruz. Bu ne?
Bence de.
Ama sen kendine bir kere tokatla kendine gel.
Aynen.
Aynen.
Has it really come to this? Oh, did I smell tuna?
Bence aç gözlülük yapmayalım.
Yükünüzü alın gitsin.
Çekine çekine gidiyorum ya bir de. Ya biri varsa diye. Tamam. Saklanacağız burada. Aç gözlük yapmayalım diyor, sen gidiyorsun.
Şu cini gördüm de senin yerini belli etmeyeyim.
Friends forever!
O tarz. Mesela bak bence bu ikisi beraber oynuyor. Ginny ile Miko. Çünkü ikisi de gümüş. Saf gümüş.
Reklam yaptık bedava ya, bildirim geldi.
Neyse.
Oh, did I smell tuna?
Yusuf hemen dibinde enerji içeceği var.
Biliyorum.
Bounce, bounce, and bounce!
Bir takımı azalttım. Birinin gelmesini bekliyordum her şeyini almak. İyi taktikti bence.
Bence de. Bence biz şöyle biraz geçelim de. Vuracaksa biri buna vursun.
Yes.
Aa, artık sıkıntı yok.
İkinci oluyoruz.
Feline frenzy.
Ne ki?
Oh, is this ever fun?
Kaldır 700. Yanlış.
Hayır, hayır, hayır.
En azından ikincilik.
Ben nasıl oldum? Benim yüzümden. Neyse. Hadi. İki kez harbi diyorum birinci olduk mu? Bizim iş bitti.
Benim bir kez birinci bir kez ikinci olsak benim işte bitti.
Aynen. Benim bir kez.
Cat's out of the bag.
Neyse. Hiç fark etmez. Yeter ki ilk ikiye girelim de bayağı birkaç kez.
Boşu boşuna onun için kırdım ya. Lili gölge alemine girdi. Sanırım çıktı.
Şurada arkada.
Oh, did I smell tuna?
Arkamızda. Kuyruk gibi geziniyor. Şimdi hayra yapmış.
Hayır, hayır. Olamaz. Hayır.
Oh, finally some rest.
Ya nasıl?
İlk kez birinci olarak.
Oğlum video 11 dakika oldu. Hala 1000 kupa olamadık. Alt üstü 2 maç kazanmamız lazımdı.
Thrilled to be here.
Arkadaşlar valla videoyu uzatmak için kötü oynamıyorum.
Really.
Ben de. Ben buradan görüyorum ya, hiç de öyle gözükmüyor.
Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar bu arada yanımda kuzenimiz de var. Şey. Şarjı biten part 1'i izleyenler anladı.
Friends forever!
Neyse. Ama arkadaşlar yani şu anda benim alnımdan her yerinden ter akıyor desen.
Mark my claws, you'll remember this moment.
Gerçek hayatta.
Benim de ellerim terliyor. Var 9 yük olduk, çok mutluyum.
Oh, did I smell tuna? Laws of love.
Yanıma gelme, yerimi belli et.
Enerji içeceği hadi bakalım. Gel bakalım, neredesin bakayım? Burada.
İki yüklüler. Ama iki
Friends forever.
10 yüklü kit bir tane.
Angelo burada.
Ben aslında yokum, Spike tek başına. Selamünaleyküm.
I'm a cat.
Aleykümselam.
Bu.
Kime dedin?
Of course I win.
İkimize de.
Neyse.
Bir kere ikinci oldum. Bir kere daha ikinci oldum.
Bir kez daha. İki kez daha birinci olduk mu? İki kez mi? Yok. İki kez birinci, bir kez ikinci. Yani iki kez birinci, bir kez birinci olduk mu yeter.
Where did that small red dot go?
Yani anladınız siz.
Bu arada videonun devamında ben şey yaparım. Şey de yaparım. Yani Oğuzhan'ı ben 1000 kupa yapmadan bırakmak istemiyorum. Kiti değiştir, başka bir karakter alırım. Oğuzhan 1000 kupa yaptığımda onu da alırım. Bu arada söylememişimdir belki. Söyledim mi senin kanalı?
Evet söylemiştim. Bir videoda olmayı hatırlamıyorum. Arkadaşlar zaten üstümüzde adımız yazıyor. YouTube kanallarımızın adları.
Claws are out. Free face.
Hayır.
Catastrophic.
Oğuzhan sen yaşıyorsun. Evet tamam. Öldüm. En azından 5. olmaz. Bardağın dolu tarafından bakalım.
Aldım ya.
Hadi. Bir kez birinci olalım.
Has it really come to this?
Hadi. Yapabiliriz biz bunu. Biz çünkü EYOMA üyesiyiz.
Bu videoda sırf bildirimler yüzünden 2 tane bedava reklam yaptım ya.
Neyse.
Ben aldım.
Hadi.
Sana Allah. İnşallah sen yok.
10, 9. Zaten senin kim olduğunu yazıyordu olması lazım.
Zaten üstte yazıyor. Saymana gerek yok.
Biraz uzaklaş da bizim olduğunu anlamasınlar. Süpersin.
Claws of love. Crying cat food.
Yes. Para yaparsın.
You are stuck with me.
Tamam. 13, 14 yüküm. Bir de enerji içeceğini de alsam.
Nasıl boşanmış?
Sen git ben alayım enerji içeceğini.
Hadi sen olsan ne yapardın?
Nerede düşman? Düşman yerini gösterebilecek keşke iki takım kalınca.
Burada.
Sen onu atladım da. Neyse.
Bekleyeyim ben de sana.
990.
And I love it.
Son saatte kaç?
Üçüncü olmalıyız en az. İlk üç. İlk üç yeterli benim için şu an.
Benim için bir kez birinci, bir kez ikinci olduk mu yeter.
Ve senin için en azından ikinci olmaya çalışacağım.
Hadi gözlerim parlıyor şu anda.
Oh, sorry,
Senin için ilk ikiye
Baksana gözlerim
got caught up in the moment.
girmeye çalışacağım ben en azından.
parlıyor.
Son maç acaba? Riske girmeyip saklansak mı biraz?
Ay. Valla ben biraz saklanıyorum.
Can az gibi.
Sen biraz konuş. Şuraya şey koy. Ben en iyisi en ortaya gideyim de.
Bedava yük buldum. Gitsem mi? Gideyim. Hiç kimse yok. Olsaydı şu anda çıkardı evet. Bedava yük buldum. İyi ki ben bu çalıya girdim.
Hadi.
Nani mi var orada?
Ya,
Bounce, bounce, and bounce.
bu şey onun takım arkadaşı. Bir takım hallettik.
En azından şu anda sorun o kadar da eksi yemeyeceğiz. Hatta artık 1000 kupa oldum.
Tamam. Hadi. Küçük.
Garip garip sesler çıkarmayayım yani. Daha fazla.
Hayır. O yükleri al. Yükümü yerde bırakma.
I'm
Sen bildiğin söz.
Yes be can.
Neyse.
claws are out. Gotta go lick myself.
Hadi olsa yaparsın. Yükümü yerde bırakma. Yap Allah, üçüncü olduk.
Gücü mü?
Olsan 1010 kupa oldum.
Bir
Wow, I'm a try to get
Sen 835.
Aynen.
over it.
Arkadaşlar. Bir sonraki videoda da Oğuzhan'ı 1000 kupa yapmak için uğraşacağız.
Benim için bir karakter oldu.
Hadi görüşürüz. Normalde bu videoda yapardık da.
Neyse benim için de görüşürüz.
Normalde bu videoda yapardık ama bir tık fazla uzun oldu video. Bir sonraki videoda Oğuzhan'ı da 1000 kupa yapacağız. Hadi görüşürüz.